Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Sizlerden gelen sorular üzerine sağlıklı güvercin nasıl olmalı diye Muammer abime soracağız inşallah. Yani yavruluğundan, damızlığından diyelim daha doğrusu. Damızlığından başlayarak yavruluk döneminde ve e, büyüme aşamasında nasıl takviyelerle büyütmemiz gerekiyor güvercinlerimizi. Sizden gelen sorular üzerine bunu Muammer abime soracağız. Ben sözü Muammer abime bırakayım. Kendisi bizi bir tanısın kendisini. Ondan sonra e, damızlıklar ve yavrular, aşılar, e, takviyeler hakkında sorularımızı soralım kendisine inşallah.
Benim adım Muammer Türk. bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Aşağı yukarı altmış senedir kuş besliyorum. Bango kuşu meraklısıyım. Yarış güvercin dediğimiz posta güvercinler de var bende.
Bu işi e, kaç senedir olarak, kaç senedir, e,
Hobi olarak, bu dükkan, dükkan olarak aşağı yukarı yirmi iki senedir.
yirmi iki senedir bu işin içindesin.
Evet.
Güvercinci olarak tabii elli, elli seneye aşkın güvercin besliyorsun.
Evet. elli seneyi aştı. Evet.
Profesyonel olarak bu işe yirmi, yirmi iki senedir bu işin içindesin.
Bu işi yapıyorum yirmi iki senedir. Ondan evvel değişik iş yapıyordum.
Muammer abi, e, peki arkadaş, sağlıklı bir güvercinin olması için neler yapmamız gerekiyor? Öyle başlayalım.
Önce, önce sağlıklı güvercin bulmamız lazım veya sağlıklı da-, güvercin damızlık elde etmemiz lazım. Yani sağlıklı olması lazım ki ondan da sağlıklı yavrular alalım. Kuşun aşılı olması şart. Paramaksivirüs dediğimiz virüs aşısı olması lazım güvercinde. Nasıl bizler aşılıyız, çocuklarımız aşılı. Onlar da kendi aşıları var. Kedinin, köpeğin aşısı var. Güvercinin de aşısı var. Onu güvercin aşısı bildiğimiz paramaksivirüs dediğimiz virüs aşısı. Bunu elde ettiğimiz zaman aşıyı güvercinimize yaparız. Her sene yapıyoruz bunu güvercine. Her çıkan yavrusuna da yapıyoruz. üç haftalık olunca. O da sağlıklı olmuş oluyor. Çok nadir yani ölümler. Senede bir veya iki. Çok nadir. O da normaldir yani. Onun haricinde pek problem olmuyor.
Sağlıklı damızlığı elde ettik. Sağlıklı damızlıktan sonra çıkan yavrularımızı üç hafta geç...
Evet. üç haftalık olunca aşı yapıyoruz.
Ne aşısı dedin abi buna?
Paramaksivirüs dediğimiz virüs aşısı.
Virüs aşısı yapıyoruz. Bu bağışıklığını.
Salmonella aşısı da var. Pox aşısı da var.
Peki bu aşılar e, her sene beraber belirli periyodik bakımlar mı oluyor?
Evet. Biz Eylül Ekim gibi ayırıyoruz kuşlarımızı dişi erkek. O ayrı zaman tüyünü tamamlıyor. Tüyünü tamamladıktan sonra, tüyünü tamamladıktan sonra e, ufak bir kür yapıyoruz. Kür dediğimiz yani ufak bir sağlık antibiyotikler kullanarak sağlıklı bakım yapıyoruz. Ondan sonra aşısını yapıyoruz. E vitamini verip B vitamini verip tekrar eşe atıyoruz. Ondan sonra aldığımız yavruları, çıkan yavruları üç haftalık olunca aşısını yapıyoruz. Paramaksivirüs dediğimiz virüs aşısı yapıyoruz.
Aşı yapıyoruz.
Yavru kümesi ayrı oluyor. Damızlık kümesi ayrı oluyor. Uçum kümesi ayrı olur.
Abi damızlıklarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Sağlıklı olmasına çok dikkat etmemiz lazım.
Bu sağlığı nasıl elde edebiliyoruz damızlıklarımızda?
Öyle işte iyi bakımla. Mesela gıda takviyesine. Sadece buğdayla olacak iş değil. Karışık yem veririz biz. Buğday, mısır, Bezelye gibi örnek veriyorum. Kuvvetli besin kaynağı olması lazım. Buna ayrıca takviye olarak da bira mayası dediğimiz örnek veriyorum. Pavifak olabilir, e, natürel bira mayası olabilir. Örnek veriyorum buna sadece.
Şimdi şöyle diyelim abi, e, açıkçası bu videomuzun çekmemizin sebebi bu. Arkadaşlarımızdan gelen e, sorular, bunları nasıl kullanacağız? Damızlık döneminde işte bahsettiğim gibi bir, bira mayası olsun, dizel mi olsun, bunları ne sıklıklarla kullanacağız, nasıl kullanacağız, nasıl takviye, yani hayvanlarda takviyeler nasıl olması gerekiyor? Bunları açıklayarak gidersek daha iyi olur gibime geliyor.
Tamam. Mesela örnek vereyim. Bir kilo yeme on on beş damla yağ damlatıyoruz. Karışık yağlarımız var bizim. İçine bir kaşık yemek kaşığı bira mayası döküyoruz. Vitaminler olsun, pavifak olsun. Karıştırarak haftada bir veya iki kere yemlerine karıştırarak önlerine koyuyoruz, yediriyoruz. Bu gıda takviyesi. Yeme takviye yani.
Bu gıda yeme takviye, yani yemdeki gıda, yemi
Yemi zenginleştirmek için yani. Gıdayı gıdayı daha zengin hale getirmek için. Yani hep karışık yem ama yetmiyor bazen. Mesela mısır, bezelye, protein bunları verdikten sonra yetme, yetmeyerek bunlar yetmediği için gıda takviyesi olarak bira mayası veriyoruz. Örnek veriyorum. Ondan sonra bunu verdikten sonra hayvan gayet sağlıklı büyüyor. Gayet sağlıklı. Yavru büyürken bile yavruya da gıda takviyesi olarak yavru hapı kullanıyoruz. Ki daha anaya babaya fazla ihtiyaç olmadan daha çabuk gelişsin diye.
bağışıklık sistemi daha da çabuk, daha kuvvetli olsun diye.
Daha kuvvetli olsun diye. Gerekirse de takviye, pompa dediğimiz yardımda elle besleme mamasına takviye yaparak daha çabuk büyümesini sağlıyoruz.
Peki abi burada şimdi çeşit çeşit e, gıda takviyeleri görüyoruz.
Evet, birkaç firmanın var.
Bunlar birkaç firmanın gıda takviyeleri var. Bunları bize bahsedebilir misin? Nedir? Ne için kullanıyoruz bunları? Bunlara güvercinlerimize faydaları nelerdir?
Mesela niçin? Çok çok faydası var da çok çeşit var. Artık bizim de bazen yani anlatmakta kafamız karışabiliyor. Birkaç tane örnek vererek gideyim mesela.
Aynen öyle abi. Kısaca böyle
Mesela e, şu elle besleme maması dediğimiz e, şırınga yardımıyla verdiğimiz takviye. Bu yavru büyürken ana baba beslerken biz de takviye yapıyoruz. Daha çabuk gelişiyoruz. Ana baba fazla iş düşürmemesi sağlıyoruz.
gerekirse bakın, yani bakmazlarsa
Gerekirse evet. Bakıcı, bakıcı da kullanıyoruz. Bakıcının yerine bakıcıya takviye olarak bunu da kullanıyoruz. Fazla anayı babayı yıpratmadan, fazla anayı babayı şey yapmadan. Ondan sonra mesela bazen haftada bir veya iki, bazen iki hafta bir kere sularına Avides Plus katıyoruz biz mesela bunu. Bu e, trikonomasizm, koksidozun ve salmonella'nın suda üremesini engelliyor. Hafta bir iki, bazen iki hafta bir kere iki kere. Zaten kuş sağlığına kavuştuktan sonra pek bundan fazla fazla da gerek kalmıyor iyi bakım olursa. Mesela örnek vereyim. Besledikten sonra haftada bir kere veya iki kere badesas dediğimiz banyo tozu kullanıyoruz. Hayvanın şampuan gibi, yani insanlarda kullandığı şampuan gibi. Bunu da e, sularına koyuyoruz. Hayvanlar bunlarla yıkanıyor. Tüyleri e, beyaz kepekleri çıksın, daha rahat etsin diye, daha sağlıklı olsun diye. Örnek vereyim mesela. Şöyle mesela çayımız var. Hayvanlara hafta bazen mesela bir hafta, bazen iki hafta, bazen üç hafta bir kere Bir tutam kaynamış suyun içine koyuyoruz. Bunu süzüyoruz. İçme sularına veriyoruz. Hayvanın bütün kanını temizliyor. Gayet de e, şeyi. Aynı zamanda sebze suyumuz var şurada gördüğünüz gibi.
Evet, o sebze su sebze suyunu ben her tarafta görüyorum abi.
Bunlar bile aynı, evet.
Gittiğim bütün kümeslerde aşağı yukarı görüyorum.
Aynı zamanda ishali de keser bu. Elektrotla beraber katarsan ishali de keser bu. Gayet ishali de keser.
Elektrotla beraber kullandığımız zaman ishali de kesiyor. Bunu nasıl kullanıyoruz abi?
Evet, çok.
Ve içinde içinde neler var onu söyleyelim ben çünkü içeriğini biliyorum onun.
Bunu litreye, litreye kapak. Şimdi içeride neler var anlatmam, anlatmam uzun sürer.
Arkadaşlar da öğrensin.
Bunun hepsinin arkasında kullanma talimatı var. Hepsinden Türkçedir. Hepsi ithaldir. Hepsi şeydir. Resmi ürünlerdir. Hepsi burada yazıyor. Nasıl kullanacağından, içeride neler olduğunu yazıyor. Kuşta neye faydası olduğunu da yazıyor. Bunların hepsi açıklamalı var üzerinde.
Aşağı yukarı on dört tane sebzenin karışımından oluşmuş bir elde edilen bir şeydir.
Sebzenin karışımından elde edilen. Evet. Evet. Mükemmel bir üründür yani.
Mükemmel bir ürün. Çünkü ben gittim bütün kümeslerde onu görüyorum abi.
Var var. Çok faydası var.
Özellikle hepsi.
Aynen Natural firmasının ve doğal şeyler bunlar. Mesela örnek vereyim. Rönfitin var. Tauben E elli. Bu da sadece üremeye, strese, çoğalma, seks yollarına, dolu yollarına artırıcı özelliği var bunun. Bunu da takviye olarak gerekirse kullanıyoruz. Probiyotiklerimiz var mesela R O iki yüz gibi.
O probiyotikler ne işe yarıyor abi?
Bunlar, bu bağırsak florasını ikinci beyin diye geçiyor zaten şu anda sağlık olarak. Beyin, e, bağırsak florasını tamamlıyor. Salmonella mikrobunun üremesini engeller. Bağırsakları sıkar. Dışkı salmonella veyahut da koksidiozun bağırsakları üremesini engeller ve sağlıklı dışkı yapmasını sağlar.
Bunları ne sıklıklarla kullanmamız gerekiyor?
Biz haftada bir veya iki kullanıyoruz ama bazen de iki haftada, üç haftada bir kullanıyoruz. Niye? Devamlı kullanacağımız bir ürün değil. Niye? Kullanıyoruz da gerekmiyor. Sağlıklı baktıktan sonra artık bunlara fazla fazla şeye gerekmiyor. Bir ürünü aldığı zaman bir sene rahat rahat yetiyor yani.
Yani bir kere başladığımız zaman hayvanlarımız sağlıklı olduğundan dolayı ondan sonra kontrol amaçlı kullanıyoruz diyelim yani.
Başladığı zaman sağlığa kavuştuğu zaman pek fazla da gerek kalmıyor yani. Kontrol amaçlı. Gerekiyorsa sen zaten gözüne hissediyorsun onu. Diyorsun ki buna bunun ihtiyacı var. İhtiyacı olduğu zaman veriyoruz. Her zaman da her şeyi vermiyoruz. Devamlı tıka basa doldurmuyoruz yani.
Kontrol amaçlı gidiyoruz ondan sonra.
Evet. Mesela burada mum dediğimiz bir ürün var. Bu da uçum kuşlarında, postalarda veya da mardinlerde fazla enerji verip uçmasını sağlayan bir üründür. Bunları da gerekirse veriyoruz. Mesela burada Virkons var. Örnek veriyorum. Bu da e, mikrop öldürücü, virüs öldürücü. Şu anda nasıl kovid on dokuz virüsü var? Bu onlardan kullanıyoruz bunu. Bunu kümeste bir kilo suya bir çay kaşığı kullanıyoruz. Fıs fıs yardımıyla veyahut da pompa yardımıyla kümese, kuşlara, kuşların üstüne rahatlıkla kullanabilirsin, gözün kapalı kullanabileceğin bir üründür.
Kümesimizi de
Örnek veriyorum burada.
bunu kümesimizi dezenfekte ediyoruz açıkçası yani.
Dezenfektan amacıyla da kullanabiliyoruz.
Kullara, kuşlara da bir zararı yok.
Mikrobu, evet, evet, hiçbir zararı yok. Tam tersi çok faydası var.
Bunu ne sıklıkta yapmamız gerekiyor abi?
Biz bunu mesela e, kümes temizlediğimiz zaman onun bitiminde Baktın kuşlarda bir problem var, sağlık problemi var mikrop olarak. Direkt kuşların üstüne bile sıkabilirsin. Bunun hiçbir sakıncası yok yani.
Kuşlara hiçbir zararı yok yani.
Hiçbir zararı yok. Tam tersi. Şu anda Covid on dokuz var, mükemmel bir şu anda ben dükkana bile kullanıyorum yani.
<laughs> Dük- dükkanı onunla dezenfekte ediyoruz.
Tabii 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 tabii. Çok faydası var yani.
Devam edelim abi. Başka kuşlara
Mesela burada gritler var, pikpotlar var. Bunlar da hayvanların yavru zamanı çok faydası var.
bir yakından görebilir miyiz abi mesela?
Bir tane açabiliriz.
Bu ne faydası oluyor abi? Öyle sorayım.
Bu sindirim, sindirim sisteminde çok faydası var.
Açıkçası bunu ne sıklıkta kullanmamız gerekiyor?
Biz bunu devamlı önünde tutuyoruz, bulunduruyoruz. Hayvanın ihtiyacı kadar ya. İhtiyacından sonrasını yemez zaten.
E kendi yemiyor zaten.
Yok, kendisi yiyor zaten.
Yani önünden çekmemize gerek yok.
Yani çekmemize gerek yok yani.
Şöyle söyleyeyim. Yani damızlık kümesimizde mi koymamız lazım yoksa
Damızlık kümesinde de olacak, uçum kümesinde, ama damızlık kümesinde daha çok önemli.
damızlıkta mutlaka olması lazım.
Mutlaka, olmazsa olmaz.
Dışarıda gezen hayvanlar için
Bir de pem, vitamin dediğimiz bir pembe tozumuz var. Onunla bu, bu işin şeyi yani, özü.
özü.
Yani yavru damızlık kuşlarda bilhassa.
İkisi damızlık kuşlarda mutlaka olması gereken ürünlerden birisi.
Mutlaka olmazsa. Mesela burada çamur dediğimiz gene bir, bunun bir yan ürünü var. Onlar bunlar devamlı önde biz bulunduruyoruz. Bir de pembe toz var. Arkanızda var orada.
Evet, bunları devamlı her gittiğim kümeste iki tası yan yana mutlaka görüyorum abi.
Var, var. Yan yana koyuyorlar. Evet.
Özellikle damızlıklarda, uçum kümeslerinde arada alınıyor diye biliyorum.
Bu, evet, evet. Arada bir uçum kümesinde pek fazla olması da olur yani. Ama e, damızlıkta şart.
Damız
Yavru, genç yavru kümesinde şart. Uçuma başladıktan sonra yani haftada bir iki kere önüne koyuyoruz. İhtiyacı varsa hayvan zaten yiyor.
ihtiyacı kadar yiyorlar.
Evet, ihtiyacından sonrasını yemez zaten güvercin. Tavuk gibi değildir yani güvercin.
Aç gözlü değil diyorsun yani.
Değil, değil.
<laughs> Başka e, sağlıklı güvercin bakabilmemiz için gerekli takviye aşımızı mutlaka yapacağız abi.
Aşı olmazsa olmaz. Mutlaka. Paramaksi virüs virüs aşısı yapmamız lazım. Çıkan yavruya da, ondan sonrakine de, onun, onun, ondan sonrakine artık belli bir kümes oturduğu zaman ondan sonra pek fazla ihtiyaç şey olmaz yani.
Ama çıkan bütün yavrularda bunu uygulamamız gerekiyor abi mutlaka.
Mutlaka, mutlaka. Nasıl kendi çocuklarımıza aşı yaptırıyoruz?
üç.
Belli aşıları var. Bu güvercine aşısı paramaksi virüs virüs aşı şart. Ondan sonra sen istiyorsan salmonella aşısı da yapabilirsin. Pox aşısı var. Onu da yapabilirsin. O dışarıda çıkıyor ya, sihir gibi oluyor veyahut da dış çek diyor kimisi arkadaşlar. O onun aşısı da pox aşısı diyorlar ona. Onun da yapılmasında fayda var.
Yani şimdi bu dönemleri nasıl oluyor abi? Şimdi yavruluktan çıktı. Sal- salmonella aşısı mesela altı ayda bir mi yapıyor?
altı ayda evvel yapılmaz salmonella aşısı.
altı ay, altı ay yaptık. Bir daha altı ay sonra mı yapacağız abi?
Yok. Şimdi altı aylık olduktan sonra yapılır salmonella aşısı.
altı aylık oldu. altı aylıktan sonra yaptık.
Salmonella aşısını yaparsın.
Tekrar ne zaman yapmamız gerekiyor abi?
Bir, bir, bir dahaki sene yaparsın.
Senede bir sefer yapıyoruz.
Senede bir sefer, evet.
O bahsettiğin, ilk başta bahsettiğin aşı, o karma dediğin dört karma dediğin aşıyı gene senelik mi yapıyoruz?
Senelik yapıyoruz. Her sene yapıyoruz.
Onu da senelik yapıyoruz.
Evet, evet.
Sağlıklı bir güvercin için bunları uygulamamız gerekiyor.
Evet, her sene yapılır.
Arkadaşlar, Muammer abimize teşekkür ediyoruz. Gıda takviyeleri e,
Haftada yemleri anlatırız istiyorsanız.
inşallah bir dahaki hafta geldiğimiz zaman da
Uçum yemlerini, yarış yemlerini, damızlık yemlerini anlatırız.
damızlık yemleri, güvercinlerde yem çeşitleri neler oluyor? Bunları Muammer abimize soracağız inşallah haftaya geldiğimizde. Onların da hepsini tek tek size bilgisini alacağız. Onları da tek tek yapıp nasıl olması gerekiyor, Ha- hazırlanışlarını falan soracağız kendisine.
Hazırlanıyor, yapılıyor.
Nasıl vermemiz gerekiyor?
Nasıl eletliyoruz elenmiş şekilde.
Elen bir şekilde hepsini gö- göstereceğiz inşallah.
Kağıt çuvallarda.
Arkadaşlar, takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.